Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir yayınla beraberiz. Bugün 4 Ekim 2024. Bugünkü yayınımızda inanılmaz bir hayatta kalma hikayesini konuşacağız. DAEŞ'in yani IŞİD'in 2014 yılında Şengal'de gerçekleştirdiği Ezidi soykırımı sırasında kaçırılan Fewziya Amin Sido'nun Gazze'de bulunup kurtarılmasının detaylarına bakacağız ki birçoğunuz bu haberi görmüşsünüz, görüntüleri izlemişsinizdir. Bu olayın ardından yatan gerçekler Türk devletinin Ezidi soykırımındaki rolünü da bir kez daha gözler önüne seriyor. Elbette bir film senaryosu gibi ama gerçek bir trajedi, gerçek bir hikaye. Aynı zamanda umut verici. Bu hikayeye baktığımızda hepimizin aklına şu soru geliyor. Acaba kaç Ezidi kadın ve çocuk halen kurtarılmayı bekliyorlar? Neredeler, yaşıyorlar mı? Hepimiz biliyoruz 3 Ağustos 2014 yılında Şengal'de Ezidilere yönelik DAEŞ saldırısı başladı. 3 Ağustos 2014'ten günümüze 10 yıldan fazla zaman geçti. Saldırının başladığı ilk gün KDP burayı bırakarak Ezidileri IŞİD'le baş başa bıraktı ve Rojava'dan YPG'liler Şengal'e doğru harekete geçtiler. Bir koridor açıldı. Yüzlerce kadın ve erkek savaşçı bu koridorun açılması için hayatını feda etti ve bu şekilde yüz binlerce Ezidi Şengal merkezden ve çevresinden kurtarıldı. Ancak ne yazık ki on binlerce Ezidi IŞİD'le baş başa kaldı, binlercesi katledildi, binlerce kadın ve çocuk kaçırıldı ve binlercesi halen kayıp. İşte bu kaçırılan çocuklardan birisi de Fewziya Sido Amin'di. Fewziya kaçırıldığında 11 yaşındaydı. Bakın o zamana ait elbette ki resimler yok ama şimdi böyle. Şimdi tabii bu yayınımızda Fewziya'nın kaçırıldıktan sonra nereye götürüldüğünü ve nerede bekletildiğini ve ardından nasıl kurtarıldığına bakacağız. 10 yıla aşkın bir süredir kayıptı. 3 Ağustos 2014 ve günümüz. Geçtiğimiz günlerde dünya onu Gazze'den esaret altında olduğunu öğrendi. Görüntüleri izlemişsiniz. Şengal'e gidip ailesine kavuştuğu ana dair görüntüler ki görüntüleri ben de hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın görüntüler burada.
Görüntüler burada. Şimdi arkadaşlar, Fewziya Gazze'ye nasıl götürüldü ve nasıl kurtarıldı? Kendisi kurtarıldıktan sonra CNN International'a konuştu. Bir kısa bir konuşma yaptı. Irak'tan Suriye'ye, oradan Türkiye'ye ve Türkiye üzerinden Mısır'a ve Mısır'dan da Gazze'ye kaçırıldığını anlatıyor. Yıllarca İdlib'de tutuluyor. 2019 yılında İdlib'den Türkiye'ye, oradan İstanbul'a ve İstanbul'dan da Mısır'a uçurulması için kendisine bir Türk pasaportu düzenlenmiş. Bu Fevziye'nin ifadelerinde yer alan bilgiler. Bakın, burada harita üzerinden size göstermek istiyorum. Şengal'den kaçırılıyor, Hol kampına götürülüyor. Hol kampından İdlib'e götürülüyor. 2019 yılına kadar İdlib'de rehin tutuluyor. Ve 2019 yılında İdlib'den Türkiye'ye götürülüyor, İstanbul'a. Türkiye'de, İstanbul'da ona bir Türk pasaportu düzenleniyor ve Türkiye'den, İstanbul'dan yani Hurgaba'ya gidiyor. Hurgaba Mısır'ın bir kenti, Kızıldeniz'in hemen yanında ve Hurgaba'dan bir esir tutulduktan sonra Gazze'ye götürülüyor. Gazze'den de bir Hamaslı'ya teslim ediliyor. Daha doğrusu bir Hamaslı'ya satılıyor ve kurtarıldığı güne kadar da Gazze'de Hamas tarafından esir tutuluyor ve Ezidi olduğu için bu süre zarfında sürekli tacize maruz kaldığını anlatıyor. Şimdi burada tabii anlatım kısaca ama bu detayın altını çizmekte fayda var. Türkiye'nin bu süreçte nasıl bir rol oynadığı, sadece Fevziye'nin değil, kaçırılan bütün IŞİD tarafından kaçırılan bütün Ezidi kadın ve çocukların esaret altında tutulmasına nasıl rol oynadığını görüyoruz. DAEŞ'in kaçırdığı kadın ve çocukların Türkiye üzerinden adeta çeşitli yerlere, çeşitli gruplara, ülkelere satıldığını görüyoruz ki şimdiye kadar onlarcası Türkiye'de bulundu, kurtarıldı. Hatta dark internet, yani internet aleminde satıldıkları haberlerini okuduk ve Ankara'da daha bulunan IŞİD'li kadın ve çocukların haberleri daha birkaç gün evvel internette yayınlandı. Özellikle bu haberleri gidip görebilir, tekrardan okuyabilirsiniz. Fevziye dediğim gibi Gazze'de Hamas tarafından, Hamaslılar tarafından rehin tutuluyor ve bu süreçte tabii uğradığı tacizleri anlatıyor. İsrail'in Ekim 2023'te saldırılardan, yani işte 7 Ekim saldırılarının ardından İsrail'in Gazze'ye yönelik yaptığı saldırı, hava saldırılarından sonra durum değişiyor ve Fevziye'nin da esaretten kaçışı bu süreçte başlıyor. Çünkü İsrail'in başlattığı saldırıda, hava saldırısında Fevziye'yi rehin tutan, esir tutan, Gazze'de esir tutan Hamaslı kişi ölüyor.
Ve Fewziya bu kişi öldükten sonra bir şekilde işte tabii bu saldırılar başlamadan önce sürekli telefonu formatlanıyor. Yani telefon üzeri ailesiyle irtibat kurması engelleniyor vesaire. Fakat bu kişi kurtarıldıktan sonra Fewziya şeye geçiyor, Refah'a geçiyor. Yani binlerce Gazze'li biliyorsunuz Refah sınır kapısına geçtiler. Ve burada tabii bir fırsat doğuyor ve Fewziya bir şekilde Iraklı yetkililerle ilişkiye geçiyor. Ve Iraklı yetkililer ile İsrail hükümeti arasında bir işbirliği yapılıyor. Ürdün devreye giriyor. Ürdün üzeri ardından Fewziya kurtarılarak Gazze'den Amman'a, Amman'dan Bağdat'a, Bağdat'tan da tekrardan Şengal'e götürüyor. Irak Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaparak bu kurtarma operasyonunun tam 4 ay sürdüğünü ve defalarca başarısız olduğunu belirtiyor. Girişimleri olmuş ancak başarısız olmuşlar ama nihayetinde Fewziya Şengal'e ulaştı ve tabii ki fiziki olarak sağlıklı olsa da yıllar süren esaret ve kötü yaşam koşulları nedeniyle halen bir travma yaşıyor. Şimdi tabii bu kaçırılan binlerce Ezidi'nin sadece birisinin hikayesi, sadece bir çocuğun hikayesi. DAEŞ Şengal'de 3 Ağustos 2014 tarihinde 6000'den fazla kadın ve çocuğu kaçırdı. 5000'den fazlası katletti. 5000. Yani toplam 11.000 ediyor. Şu ana kadar kaçırılan kişilerden, yani kaçırılan 6000 kişiden 3500'ü kurtarıldı ki bunların çoğu Rojava'da Demokratik Suriye Güçleri YPG, YPJ'nin IŞİD'e karşı düzenlediği operasyonlarda kurtarıldılar. Ancak halen 2600 kişi kayıp. 2600 kadın ve çocuk kayıp. Şimdi bu olay DAEŞ ve Hamas'ın nasıl zaman zaman ortak hareket ettiğini de dair ipuçları bize veriyor. Fevziye'nin hikayesi elbette sadece kişisel bir trajedi değil, aynı zamanda dünyanın gözünü tekrardan Şengal'deki soykırımına ve kurtarılmayı bekleyen Ezidilere çevirdiğini hatırlamamız gerekiyor. Burada şunu da ekleyeyim arkadaşlar, DAEŞ tarafından kaçırılan Ezidi kadın ve çocukların pazarlarda satıldıklarını hepimiz biliyoruz, görüntülerini gördük. Hatta bunun için Raka Meydanı'nda bir pazar kurmuşlardı ve o pazar IŞİD Raka'dan temizlendikten sonra Demokratik Suriye Güçleri YPJ tarafından o pazarın, o meydanın adı Özgürlük Meydanı ismi verildi ve halen Raka'da Özgürlük Meydanı'nda çeşitli şeyler, yani bu süreci anlatan çeşitli sembolik materyaller de bulunuyor. Burada şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu haber dolaşıma girdikten sonra Bazıları sosyal medya ortamlarında Filistin halkını suçlayan ithamlarda bulundu. Bunu kesinlikle yanlış olduğunu söylemem gerekiyor. Evet, Gazze'deki esaret sürecinde onu taciz eden adamlar Hamaslı. Ancak elbette bu Filistin halkının bu durumdan sorumlu olduğu anlamına gelmez. IŞİD'in Şengal'a yaptığının benzeri bugün Gazze ve Filistin halkı da yaşamaktadır. Ne yazık ki. Burada lanetlenmesi gereken IŞİD, Hamas gibi zihniyetler, onları besleyen, büyüten, destekleyen ve onlardan ilham alan zihniyetlerdir. Onları kendi çıkarları için kullanan zihniyetlerdir. Ve bu zihniyetin herhangi bir etnisite, din ve toplumla anılması doğru değildir, doğru olamaz. Ve unutmayalım ki IŞİD Şengal'e geldiğinde onları terk edenler de yine Kürtlerdi. Ona baktığımızda ismini de verelim, KDP'ydi. Ve ilk kurtarmaya gidenler de Kürtlerdi, YPG'ydi, YPJ'ydi. Kan bağıyla herhangi bir halkın mensubu olmak kendi başına elbette ki bir değer değildir. Asıl değerli olan ve bizi asıl değerli kılan ne için yaşadığımız ve ne için mücadele ettiğimizdir. Hangi kan bağından geldiğimiz değildir. Ve bitirirken tekrardan arkadaşlar aynı soruyu soruyoruz. IŞİD'in kaçırdığı ve kurtarılmayı bekleyen 2600 kadın ve çocuk şimdi neredeler, yaşıyorlar mı, durumları nasıldır? Ve bunların kaç tanesi Türkiye'de esir tutulmaktadırlar? Fevziya'nın hikayesi bize, hepimize daha kurtarılmayı bekleyen binlerce Ezidinin olduğunu ve bunların da elbette ki kurtarılacaklarını hatırlatıyor. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.